Eğer sağlam bir arabaya ihtiyacınız varsa illa İsveç çeliğinden üretilen bir Volvo'nuzun olmasına gerek yok. Bazı otomobiller hayal kırıklığı yaşatsa da dünya üzerinde her bütçeye uygun onlarca dayanıklı ve sağlam araçlar mevcut. Piyasaya çıkan her yeni aracın başına gelebilecek standart çarpışma ile ilgili testler bulunmaktadır. Bu testler sırasında bazı arabalar çok dayanıklı çıkarken bazıları da sınıfta kalmıştır. Bu videoda tüm zamanların en dayanıklı araçlarına bakacağız. O halde gelin hemen videomuza geçelim. Jaguar Z. Jaguar markasının şimdiye kadar ürettiği en gelişmiş ve en verimli spor sedan otomobili diye lanse ettiği Jaguar Z listemizde ilk araç. İddialı görünümünün yanı sıra muazzam iç kokpit tasarımı ve dinamik sürüş performansı var. Jaguar klasiğini devam ettiren model, sağlamlık kanadında ise son zamanların en iyilerinden. Jaguar Z'nin dış kasası aerodinamik verimlilik ve denge için özel olarak optimize edilmiş durumda. Yarış otomobilinden ilham alan gövde altı koruması ve hatta difüzör, Z'yi mümkün olduğunca verimli, ekonomik ve kaliteli kılmak üzere tasarlanmış. 10 yıldan uzun süredir alüminyum otomobil üretiminde lider konumda olan Jaguar, Z ile bir adım daha öne çıkmayı başarıyor. Yapılan testlerde çarpışma emniyeti konusunda %92, çocuk ve yetişkin yolcu emniyeti konusunda %82 ve yaya yolcu emniyeti konusunda %81 gibi puanlar alan Jaguar Z, hiç kuşkusuz en sağlam ve güven veren araçlardan birisi. Renault Laguna. 2001 model Renault Laguna, rakipleri Passat ve Audi A4'ü geride bırakarak o yılın en sağlam araçları arasına girmeyi başarıyor. Çarpışma testinde 5 üzerinden 5 yıldız alan Fransız marka çok uzun yıllar bu kasada yeniliğe gitmemişti. Renault 2001 yılında yakaladığı sağlamlık başarısını 2002 yılında da devam ettirdi. Ülkemizde de satışı gerçekleşen Versatis isimli modeliye 5 yıldız aldı. Fakat zirvede yalnız değildi. Mercedes-Benz C-Class ve E-Class Renault'a arkadaşlık etti.
Lexus LS 460L. Sorunsuz zırhlı özelliklerle donatılmıştır. 460L piyasada bulunan çeşitli zırhlı araçların üreticisi Incas tarafından tasarlandı ve yapıldı. LS 460 oldukça ağırdır fakat bir o kadar da güvenlidir. Motor 8 vitesli otomatik şanzıman ile 389 beygir gücü üretmektedir. Orijinal Lexus bomba patlamalarına dayanabilir bir özelliğe sahip. Toyota Avensis. Toyota'nın hem lüks hem de aile için ideal olarak ürettiği Avensis 2016 modeli listemizin ikinci otomobili oluyor. İç mekanda akıllı tasarımıyla her yolcuya sunduğu geniş diz ve baş mesafesiyle olağanüstü bir deneyim sunan Avensis modeli sadece iç hacmi ve lüks donanımıyla değil, dış kasasının sağlamlığıyla da ön plana çıkıyor. Alüminyum alaşımlı, jantların görsel kalitesini tamamlayan alüminyum kasa, sağlamlık konusunda testlerde en başarılı sonuçlardan birisini almış durumda. Bakacak olursak aslında sadece Avensis modeli değil, Toyota'nın son zamanlarda ürettiği üst sınıf çoğu aracın dış kasa kalitesi oldukça tatminkar sonuçlar veriyor. İş ve aile gezileri için ideal olarak tasarlanan Toyota Avensis testlerde yolcu emniyeti konusunda %81, sürücü emniyeti konusunda %93, yolcu emniyeti konusunda %85 ve yaya yolcu emniyeti konusunda %78'lik sonuçlar alıyor. Infiniti Q30. Belki de bu listemizin en kapsamlı koruma ve güvenlik sağlayan aracı Infiniti Q30 diyebiliriz. Sadece dış kasasının sağlamlığı değil, içerisinde bulunan özel koruma sistemi ile çarpışma olmadan tehlikeyi algılayıp ona göre bir aksiyon alan araç tam kapsamlı bir güvenlik sunuyor. Araç içerisinde bulunan önden çarpmayı engelleme özelliği güvenliğe yepyeni bir boyut kazandırıyor. Bu sistem sayesinde önde bulunan araç tespit edilebiliyor ve mesafe ölçümü sayesinde olası bir kazaya karşı araç kendini durdurabiliyor. Bir diğer önemli özelliği ise olası bir çarpışma durumunda aracın ön ve arka kısmında bulunan emici bölgeler darbeyi aşamalı şekilde absorbe edebiliyor. Peki hasar aldıktan sonra aracın dışına ne oluyor diye sorabilirsiniz. Testlerde gösterdiği başarı ile dikkat çeken Infiniti Q30 çarpışma emniyeti konusunda %81, sürücü emniyeti konusunda %84, yolcu emniyeti konusunda %86 ve yaya yolcu emniyeti konusunda %91 gibi çok yüksek bir skor elde ediyor. Bunu da tabii ki otomatik fren sistemine borçlu.
Renault Espace. 1984 yılından beri büyük MVP sınıfında Renault markasını temsil eden Espace modelinin 2015 versiyonu çarpışmadan en sağlam çıkan araçlardan birisi durumunda. Belki de diğer araçlara göre daha hantal ve büyük olan Espace sağlamlığıyla herkesi şaşırtmayı başarmış durumda. Renault'un doğayı testinde özel olarak geliştirilen dış kasası alüminyum malzeme ile ağırlık azaltmaya önem veren bir yapıda geliyor. Espace bir aile otomobilinin çevik kullanım ve modülerlik özelliklerini üst düzey stil ve sürüş zevkiyle harmanlıyor. Büyük bir araç olmasına rağmen içerisinde son teknolojiyi barındıran Espace modeli dış kasasının kalitesi sayesinde yapılan testlerde üstün başarı gösterdi. Çarpışma emniyeti konusunda %80, sürücü emniyeti konusunda %82, yolcu emniyeti konusunda %89 ve yaya yolcu emniyeti konusunda %70'lik puanlar alan Espace, güvenilirlik konusunda geçerli notu almayı başardı. BMW 750 Sedan. 750 sedanı daha güvenli yapabilmek için yapımında yüzlerce kilo balistik çelik kullanılmıştır. Aracın motoru 400 beygir gücündedir. Birçok zırhlı sedan maliyetleri kısmak için sadece arka koltuk veya ana yolcu bölmesini güvenli hale getirir. Ancak 750'liği tüm araç bölmesini korur ve ön koltukta oturan yolcu ve sürücünün güvenli olmasını sağlar. 750'liği de radyatör, ön çamurluklar ve yakıt deposunun zırhlı olmasına ek olarak egzoz borusu dahi zırhlı hale getirilmiştir. Cadillac Escalade ESV. Cadillac Escalade ESV, Baker Otomotiv Tasarım tarafından tasarlandı ve lüks olabilmesi için hiçbir masraftan kaçınılmadı. Aracın içinde deri döşeme, ahşap döşeme, ofis ekipmanları ve büyük LCD ekranlar bulunmaktadır. ESV ekstra güçlü şase kullanılarak sıfırdan tasarlanmıştır. Baker, kurşun geçirmez çelik ve 40 mm cam ile oldukça iyi koruma sağlar. Mercedes-Benz Escort. Mercedes-Benz sınıfı zırhlı araba piyasadaki en popüler araçlardan biridir. Aracın dışı boyunca zırhlı özellikler uygulansa da araç şıklığından ödün verilmeden yapılmıştır. Mercedes-Benz Escort M60 makineli tüfek saldırısına dayanacak kadar güçlü oluşturulmuştur. Escort bir gaz saldırısı durumunda dış deliklerini kapatır ve aracın içine taze hava sağlayacak kendi oksijen sistemini devreye sokar.
Volvo S40. Sağlamlık denilince akla ilk gelen marka belki de Volvo'dur. Aslında Volvo'nun bu tür bir iddiası asla olmadı. Fakat kullanıcıların deneyimleri ve çarpma testlerindeki başarısı ona bu şanı çoktan kazandırdı. Hatta sosyal medyada dolaşan bir görselde kırmızı ışıkta duran Volvo'ya çarpan bir Tofaş ve Tofaş'ın bu kaza sonrası içler acısı hali dönüp durur. Sadece bir iki araç değil, ürettiği tüm araçlarda dış kasasının kalitesi sayesinde her daim en güvenli deneyimi sunabilen Volvo'nun özellikle S40 ve XC60 modelleri adeta dillere destan. Sportif ve dengeli bir kullanımı bulunan S40 aynı zamanda yüksek sürüş konforunu da sunuyor. Çarpışma emniyeti testinde %82, sürücü emniyeti testinde %84, yolcu emniyeti testinde %87 ve yaya yolcu emniyeti testinde %76 alan S40 gerçekten klasmanına göre oldukça iyi sonuçlar sunmayı başarıyor. Knight 15. Knight 15 dünyanın önde gelen zırhlı araç üreticisi Congress'ın amiral gemisidir. Congress'a göre 15 oldukça iyi bir tür. Knight 15 sadece 100 araçla sınırlı olduğundan çok nadir bulunuyor. Araçta V10 motor, askeri sınıf tasarım ve yüksek mukavemetli zırh bulunmaktadır. Ayrıca aracın içinde TV, bar, soğutucu, ısıtmalı koltuklar ve eğlence için bir medya merkezi vardır. Huron APC. Bu araç oldukça ağır olmasıyla dikkat çeker. Huron M80 mühimmatı başta olmak üzere ağır yanıcı ve patlayıcı silahları taşıyabilir. Huron APC, makineli tüfek ve el bombalı saldırılara dayanıklı yapıda tasarlanmıştır. Zırhlı araç askeri savunmadan ziyade özel kullanım için oluşturuldu.